Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Bugün bir oran şikesi taktiği göstereceğim. <clears throat> Öncelikle mesela takım ismini bulmamız lazım. Yani takım ismi lazım bize. Bir de oranlar lazım. <clears throat> Mesela şuradan Tokyo Verdy. Bunun ligi lazım bize. Tokyo Verdy, hemen maç golü açalım. Tokyo Verdy. Bunun ligine, fikstürüne gideceğiz. En sonki oynanan maç. Yok, bulamadım ya. Ligi nerede bunun? Ha. Şuradan bulacağız. Fikstür diyeceğiz. beş Ağustos en yakın, geçen haftaya gideceğiz şimdi. Bunun oranları ne? Birinci yarı bir buçuk altı, bir yirmi, iki elli dört üst. Buradan bir yirmi olanları bulacağız. Reklam girdi, bir dakika. Birinci yarı bir buçuk alt, bir yirmi altı olmaz. Biraz zahmetli iş ama yapacak bir şey yok. bir yirmi dört, bir on beş, bir kırk üç, yirmi sekiz, yirmiyi bulana kadar devam. on dört, yirmi üç, on bir, Iwata Jubilo, yirmi dokuz, sekiz. Eğer bulamazsanız en yakın olanı alacaksınız. otuz iki. En yakın olan hangisiydi? bir yirmi altı, yirmi üç vardı ama hangisiydi? Şu muydu? on beş, yirmi dört, yirmi sekiz. Şu muydu ya? kırk üç. yirmi üç vardı sanki bir yerde. on dört. yirmi sekiz. Bu maçta bulamadık. Bu maçta bulamadık. Varen Iwaki yirmi beş otuz otuz iki otuz dört. Bir dakika. Tokyo ve yazalım gene. Aynı lige gireceksiniz. Japonya iki. Geçen haftanın bir buçuk altı otuz on dokuz Japonya Ligi o. Tokyo Verdy ikinci ligdeydi galiba, aynen. otuz yirmi beş yirmi. otuz yirmi beş yirmi. otuz yirmi beş yirmi var mı? yirmi beş vardı sanki. yirmi altı yirmi altı yirmi dört kırk üç on dört on bir sekiz Iwata Jubilo yirmi dokuz yirmi dokuz var, otuz var. Biraz yakın ama ben hiç denemedim yakınlığı. Maça girelim bir. yetmiş yedi doksan açmış mesela. Buna ne açmış? seksen dokuz altmış sekiz. Çifte şans on iki on altı altı yetmiş dört sekiz altmış dört. Birinci yarı iki kırk bir üç on yedi doksan dokuz doksan yedi açmış gördüğünüz gibi. Bu oranları bilerek açıyorlar yani. Öyle kafasına göre açmıyorlar. Planlı bir şekilde açıyorlar.
İkinci, ikinci yarı sonucu var mı? iki altı üç üç iki otuz yedi. Gördüğün gibi yakın yani. bir sıfır bitmiş Iwata Jubilo. Buna da bir sıfır alabiliriz. Toplam gol sıfır bir. <clears throat> Japonya üç, Fukushima Osaka. Japonya Ligi Kashima. Bir tane daha bulup gideceğim arkadaşlar. Kashima. Eğer birebir aynıysa daha iyi olur. Yakınlığı denemedim. Size kalmış. Japonya Ligi'ne giriyoruz. Fikstür. Geçen haftaya gittik. bir otuz iki, iki otuz bir. Ben birinci yarı bir buçukta deniyorum. Siz kafanıza göre denersiniz. otuz dokuz on iki. yirmi yirmi dört kaçtı? otuz iki idi. dokuz otuz sekiz biraz yaklaştı. Kyoto Sanga Nagoya. Biraz zahmetli oluyor ama yapacak bir şey yok yani. Gamba Osaka yirmi dört. Aynı lig, aynı oran. <coughs> Bu taktik bu şekilde yani. yirmi dört yirmi. Siz yani illaki bir buçuk iyi yerden denemenize gerek yok. otuz dokuz otuz iki bu maça girelim. Kobe Kashima Sapporo seksen yedi seksen beş açmış. Bayağı uzak, yakın değil, olmaz. Oranlar yakın olacak birbirine. Bu da uzak. Burada bir otuz daha vardı sanki.
yirmi bir. yirmi bir de yakın aslında. üç altı seksen dokuz. Evet. Biraz yakınlaşmış. Çifte şans kırk beş on yedi on beş. on yedi var. Kashima Sapporo iki buçuk üstü diyelim. Birebir aynı olursa daha iyi arkadaşlar. Aynı olmazsa sıkıntı yani. Sıkıntı olur ama yakınlık da olabilir. Bugünkü taktiğimiz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar.